Bu taraftan mı?
Evet, şu tarafta.
Amirim binaya girmişler.
Sen bana baksana.
Suzan?
Hı?
Suzan ne diyorsun?
Sana diyorum. Sen niye hiç konuşmuyorsun?
Suzan ne diyorsun?
Ha? Sen niye hiç konuşmuyorsun? Konuşsana ha. Eşek sıpası.
Suzan ne yapıyorsun?
Konuşsana. Püh! Yazıklar olsun. Şu yaptığına bak.
Ferhat oğlum. Ne yaptın sen?
Çak!
Pozisyon alın.
Konuşsana oğlum.
Anne.
Sus konuşma. Eşek sıpası. Öleydim de bunları görmeyeydim. Seni doğuracağıma taş doğursaydım.
Ya hadi uzatmayın, yok bir şey. Öpüşün, kokuşun, barışın.
Oğlum ne bu?
Sen karışma İbrahim. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Bu silah ne? Bu maske ne? Konuşsana evladım.
Anne.
Sus konuşma.
Murat, komşularla irtibata geç. Apartman kapısını açsınlar.
Komşular korkup kaçmışlar başkomiserim.
O zaman koçbaşını hazırlat.
Çabuk fırla.
Emredersiniz. Şu terasa iki tane sniper konuşlansın. İki tane personel şuradan gönder. Üst kata da iki kişiyi gönder. İçeride sabit telefon var mı bir tahkik edin. Arka tarafın güvenlik önlemleri alındı mı?
Alındı başkomiserim.
Koş kontrol et koş. Hadi dikkatli.
Oğlum sen ne yaptın ha? Ne yaptın? Çıldırtma beni, söyle ne yaptın?
Bağırmayın, bağırmayın anne, bağırmayın ya. Ben zaten bitmişim, bir de siz gelmeyin üstüme ya.
Bağırmıyorum oğlum. Soruyorum, soruyorum. Söyle ne yaptın?
İçeridekiler, etrafınız sarıldı, teslim olun. Türk polisine ve adaletine güvenin.
Ah! Ne diyor bu? Oğlum sen ne yaptın? Ne yaptın?
Size 5 dakika veriyorum.
Vakit varken kaç, kurtul oğlum. Hadi, hadi.
5 dakika içinde teslim olun. Bizi müdahale etmek zorunda bırakmayın.
Bunlar müdahale ederlerse hepimiz mahvoluruz.
Oğlum Ferhat ne yaptın sen? Kendini de bizi de yaktın. Hapislerde çürüyeceksin. Ölseydim de görmeseydim bugünleri. Ne yapacağız biz ha? Ne yapacağız? Ne yapacağız anne? Anne ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Evladım merak etme sen. Ben her şeyi halledeceğim, merak etme.
Ne hallediyorsun ya? Saçma sapan konuşma, sen ne hallediyorsun baba?
Halledeceğim diyorum oğlum.
Boş boş konuşma İbrahim. Sen bugüne kadar neyi halletmişsin ki bunu halledesin?
Ya büyük sözü dinlemiyorsunuz ki. Başbakan halledecek diyorum.
Anne ne yapacağım ben? Anne bir şey söyle, ne yapacağım?
Kaç Ferhat. Kaç çocuğum. Arka taraftan kaç.
Nereye kaçacak, ne kadar kaçacak? Kaçmak bedava mı sanıyorsun Suzan?
Ya ne yapsın benim çocuğum? Hapislerde mi çürüsün?
Kaç mı diyorsun?
Kaç diyorum oğlum.
Tamam.
Kaç. Dur, dur, dur. Dur hemen öyle değil. Dur ben bir bakayım güvenli mi arka tarafta?
Bak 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 sen bak.
Üst balkonda pozisyonumu aldım. Emir bekliyorum başkomiserim.
Anlaşıldı. 36-40 pozisyonlarınızı alın.
Aldık başkomiserim.
Tamam. Sızmaya müsait olduğunda bana bildirin, emirlerimi bekleyin.
Ferhat tamam oğlum hiç kimseler yok. Arka balkondan kaç hemen.
Tamam.
Kaçmayacak.
Sen karışma İbrahim.
Kaçmayacak.
Baba çekil önümden.
Ver oğlum, ver şu tabancayı.
Baba saçmalama, bırak çekil.
Ne yapacaksın İbrahim? Ha ne yapacaksın? Polisle mi çatışacaksın? Daha sen duvara bir tane çivi bile çakmadın doğru düzgün. Bırak bırak. Karışma sen. Çekil.
Çekil baba. Baba çekil önümden.
Çekil diyorum. Gel.
Baba önümden çekil.
Çekil, çekil, çekil çocuğum, çekil.
Baba çekil önümden. Baba çekil önümden.
Yeter lan! Yeter be!
Bu son ihtarımız. 10 saniye içerisinde teslim olmazsanız operasyonu başlatacağım.